Herkese selamlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber AK Parti'nin gençlere özel ilk oyunu kullandığı için gönderdiği Bluetooth'lu kulaklığın kutu açılışı ve inceleme videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi bu kanal teknoloji kanalı arkadaşlar. Teknolojik videolar çekiyorum. Kutu açılımları, inceleme videoları vesaire. Onun için yorumları kapatacağım çünkü yorumlarda en ufak bile bir siyaset yapmanızı istemiyorum. Bundan dolayı yorumları kapalı tutacağım, bilginiz olsun. Tüm videolarımda olduğu gibi objektif bir şekilde kulaklığın ses kalitesinden, performansından sizlere bahsedeceğim. Kulaklığın adam akıllı kutusunu açıp ses kalitesinden bahseden bir tane bile bir video görmedim. Bunun için TR'de ilk oluyoruz arkadaşlar. Adam akıllı videoya bir like atarsanız, kanalda abone olursanız 10 numara olur. Şimdi gelin lafı daha fazla uzatmadan kulaklığımızın kutu açılışına ve ses kalitesine bakalım. Günlük hayatımda AirPods Pro 2. nesli kullanan birisi olarak bu kulaklığın gerçekten ses performansını çok merak ediyorum. Evet, kulaklığımız arkadaşlar bu şekilde geliyor. Bu şekilde bir kağıdımız var burada. Savunma sanayisiyle ilgili hani 2002'de ve 2023 kıyaslanmış. Bu şekilde bir artış gözlenmiş. Bu kitapçığı vermişler kulaklığın yanına. Bu da garanti belgesi galiba. Genelde garanti belgeleri bu şekilde oluyor. Üstünde 20 saat oynatabildiği yazıyor bu arada kulaklığın. Üstünde AK Parti Güngören, yani Güngören'de oturduğumu da anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geldik kulaklığımızın bir arkasına. Dual Connect, yani iki taraflı bağlanabilir olduğunu söylüyor. Custom Equalizer ayarı var diyor. Yani kulaklığın ses ayarını siz kendiniz yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Küçük tasarım yazıyor ve uzun batarya ömür olduğunu söylemişler. Burada da gördüğünüz gibi makasla kesme işareti var. Evet, kulaklığımız çıkıyor. Markası da kılavuzunun burada olduğunu söylüyor. Evet, kulaklıklara ulaşıyoruz. Burada arkadaşlar kulaklığın kullanma kılavuzunu görüyoruz. Bağlanmak için ışığın mavi renk olması lazım diye buraya yazmışlar. JLab Go Air diye geçiyor arkadaşlar. Kulaklığın modeli, markası inşallah doğru okuyorumdur. jlab Go Air. Bataryasının ömrünü de bu ışıklardan anlayabiliyorsunuz. Şimdi bu kitapçığa falan daha fazla bakmadan kulaklığa vakit ayırmak istiyorum. Şimdi bu nasıl bir tasarım onu anlamadım. Ha, çıktı. Direkt aldım elime zaten kulaklığı. Hani kutusunu bu şekilde şarj ediyorsunuz arkadaşlar. Hani hiçbir kablo olmadan direkt kulaklığınızı bir adaptöre bu şekilde takıp şarj edebiliyorsunuz. Üstünde de şimdi daha rahat okuyabiliyorum. Gördüğünüz gibi JLab artık nasıl okunuyorsa markası yazıyor. Şimdi kulaklıkları yerinden çıkartacağım. Tabletimi şu şekilde aldım arkadaşlar ve buradan Bluetooth kısmında kalacağım. Bakalım burada otomatik olarak kulaklığı bulacak mı? Sağ taraf, bu da sol taraf. Kulaklığın kutusunun içi de mıknatısları da bu şekilde gözüküyor. Zaten şarjını anlattım. Evet, kulaklığımızı bulmadı. Üstündeki düğmeye basılı tutacağım ikisinin de. Bunda beyaz yandı.
Evet, otomatik olarak jlab Go Air çıktı arkadaşlar burada. Direkt buna tıklıyorum. Görünüyor mu kamerada? Heh, şimdi gözüküyor. Burada da gördüğünüz gibi R yazıyor. Right. Burada da L yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları bir kulağıma takıyorum. Kulağa oturuş performansı hiç fena değil. Bu arada güzel kulağıma oturdu. Ama ses yalıtım anlamında biraz zayıf arkadaşlar. Hani şu anda kendi sesimi rahat bir şekilde duyabiliyorum. Şimdi buradan bir müzik açalım. Evet, sol kulaklığı yanlışlıkla açamamışım. Sol kulaklığı da şimdi bağladım. Bu arada gayet güzel ses performansı var. Evet, biliyorum çok saçma bir karşılaştırma olacak ama şu anda kendi kulaklıklarımla da karşılaştırmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü ses kalitesini bayağı beğendim. Hani benimki nasıldı diye bunu hatırlamak adına böyle bir karşılaştırma yapıyorum. Gördüğünüz gibi hemen çıktı. Bağlandım zaten. Bu arada kulaklığın direkt kötü tarafı olarak şunu söyleyeceğim. Kulaklığı kutusuna koymama rağmen hani gördüğünüz gibi ikisinin ışığı yanıyor ama şarkı açtığımda hala kulaklıktan çalıyor. Bağlantısını hala kopartmamış. Onun için herhalde benim ayarlardan elimle kopartmam lazım. Şu şekilde gelip buraya bağlantıyı kes diyerek. Şimdi AirPods'a bağlanalım. Tamam, şimdi de benim kendi kulaklarımda hatırladım. Tabii ki de AirPods Pro'nun son ses seviyesi daha yüksek. Tabii ki de AirPods Pro'nun ses kalitesi biraz daha iyi. Yani tabii ki de hani 5000 liralık kulaklık arkadaşlar AirPods Pro. Ama bu JLab kulaklıklarımız, JLab marka artık nasıl okunuyorsa, bunu yerinden çıkarttığımda artık bir kere bağlandığım için bir dahaki bağlanmama uğraşmayacağım diye düşünüyorum. Hani AirPods Pro ikinci nesil dediğimiz kulaklık aktif gürültü engellemesi olan, hani 5000 küsür bandında olan bir kulaklık. Onunla şu anda karşılaştırmam tabii ki de doğru değil. Büyük ihtimalle marka Çin markasıdır. Çin üretimli, Çin menşeli bir üründür diye tahmin ediyorum. Kulaklıklar tekrar bağlanmadı. Şu şekilde üstüne basarak tekrardan bağlanmayı deneyeceğim. Kulaklıkları uzun vadeli kullanmadım ama kutusunun üstünde de yazdığı gibi 20 saatten fazla müzik oynatabildiği yazıyor. Bunun yanlış yazacağını düşünmüyorum tabii ki de. O yüzden batarya kalitesi, şarj kalitesi gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Ve hemen öyle hani 3 ay 4 ay sonra bozulacak bir kulaklığa da benzemiyor ve şu anda tekrardan bağlandım. Low battery dedi, şarjının düşük olduğunu söylüyor. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Kulaklığın kutu içeriği olarak sadece biraz boş geldiğini söyleyeceğim. Çünkü hani ekstra olarak kulak uçları mevcut değil. Hani belki bunlar benim kulağıma büyük geldi veya belki küçük geldi. Ona göre değiştiremiyorum. Ama bu arada hani kulaklıkların ses kalitesinden hala şaşkınım. Çünkü gerçekten ses kalitesi beni çok memnun etti. AirPods Pro ikinci nesil kullanan birisi olarak söylüyorum bunu. Ben bu kulaklıklardan gayet memnun kaldığımı ve başarılı bulduğumu rahat bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Bas anlamında da tiz anlamında gayet dengeli, ortalı bir kulaklık olmuş. Ve siz bunu istediğiniz ayarları uygulayarak da Dilediğiniz gibi hani atıyorum bas ağırlıklı sesler seviyorsunuz. Equalizer ayarlarıyla oynayarak bası veya tizi arttırıp azaltabilirsiniz. Ve gayet kaliteli kulaklık olduğunu da söyleyebilirim. Öyle dediğim gibi 3-5 ay sonra bozulacak bir kulaklığa gram benzemiyor. Şu şekilde de kutusuna direkt olarak koyabiliriz. Ve mıknatıs kalitesi de gayet güzel. Hani kulaklıkları sallamama rağmen gram yerinden oynamıyorlar bile. Mıknatıs kalitesi de gayet güzel. Güzel bir şekilde yerine oturuyorlar. Markanın ses kalitesini beğendim. Gerçekten beni bayağı bir şaşırttı. Videomuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza kaçmıştır. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atıp abone olduktan sonra yandaki çıkan zil bildirimini açarsanız 10 numara olur. Kendinize çok iyi davranın. Hoşça kalın. Bay bay.